Bulgur Tanesi. Nihayet sabaha karşı tüm çuvallar doldu. Dışarıda tek bir bakliyat bile kalmadı. Karıncalar koloniler halinde ambardan çıkmaya başladılar. Tüccar ve yaşlı adam giden karıncaları uğurlar gibi arkasından bakarken uzaklaşan karıncalardan bazıları antenlerini titretiyor, bazıları sadece görevini yerine getirmiş ve yoluna devam ediyordu. Gün doğumuna yakın ambardaki tüm karıncalar gitmişti. Tüccar ve yaşlı adam yine yalnızdı. İkisi de yorgunluktan ayakta durmakta zorlanıyordu. Uykusuzluktan küçülmüş gözlerle birbirlerine bakıp zorlukla gülümsediler. Yaşlı adam, dinlenmek için biraz zamanımız var dedi. Tüccar sadece başını sallayabildi. Yaşlı adam yine kapının yanına gitti. Tüccar bakliyat çuvallarının yanına çöküp sırtını yasladı. İkisi de hemen uykuya daldı. Güneş ambarın içine sızmaya başlamıştı. Böylece kralın tüccara verdiği süre sona ermişti. Kral ve askerleri hiç vakit kaybetmeden ambarın önüne gelmişlerdi. Askerler kralın işaretiyle tahta kapıyı açtılar. Sesleri duyan yaşlı adam ve tüccar uyandı. Sersemleyerek kapıya doğru yürüdüler. Açılan kapıdan güneş ışıkları içeriye dolmaya başladı. Yeni uyanan tüccar ve yaşlı adam gözlerine vuran güneşin etkisiyle kral ve askerlerine bakmakta zorlanıyordu. Kral onları bu halde görmekten memnun olmuştu. Gülümseyerek konuşmaya başladı. Bizim yüzümüzden uykunuzu böldünüz dedi. Tüccar eliyle gözlerine gelen güneşi engelleyerek karşılık verdi. Daha yapacak çok işimiz var. Anca yetişir dedi. Kral başını salladı. Çok haklısınız. Yolunuz uzun. Erken kalkan yol alır dedi. Kapıdan içeri girip bakliyat yığınlarının olduğu tarafa yöneldi. Askerler kralı takip ediyordu. Tüccar ve yaşlı adam geride kalarak merakla izlemeye başladı. Kral bir anda durdu. Bakliyat yığınlarının olduğu yer şimdi çuvallarla kaplıydı. Tüm bedeni kasılmış gibiydi. Kafasını hareket ettirmeden sadece gözleriyle çuvalları gözden geçirdi.
Ayaklarının dibinde tek bir bulgur tanesi duruyordu. Bulgur tanesine baktı, kapıdan girmeden önceki gülümsemesi kaybolmuş, yerini öfke almıştı. Kendini sakinleştirmeye çalıştı. Askerler kraldan gelecek emri bekliyordu. Bu sırada bir karınca yaklaştı. Kalan son bulgur tanesini çenesine sıkıştırıp yürümeye devam etti. Kral ve askerlerini geçerek tüccarın yanında durdu. Tüccara bakarak antenlerini titretti. Tüccar karıncaya baktı ve gülümsedi. Karınca tekrar antenlerini titretti. Tüccar karıncayı tanıdı. Yanına eğilip elini uzattı. Karınca hemen bir iki adım geriye çekilip tekrar yavaşça öne doğru yaklaştı. Tüccar uzun zaman sonra karıncayı yine gördüğü için çok mutluydu. Bir asker seslendi. "Kralım, ne yapmamızı emredersiniz?" Yaşlı adam tüccara baktı. Sessizce konuşmaya başladı. "Ayağa kalk. Daha fazla kızdırmayalım." Tüccar başını salladı. Yaşlı adam merakla kralı izliyordu. Herkes kralın vereceği tepkiyi bekliyordu. Karınca antenlerini titreterek hareket etmeye başladı. Tüccar ayağa kalktı. Karınca ağzındaki bulgurla kapıya doğru giderken tüccar arkasından bakıyordu. Karınca kapıdan çıkmadan son kez tüccara dönüp antenlerini titretti. Tüccar yine gülümsedi ve karınca kapıdan çıkarak hızla uzaklaştı.